Sizden bir ricam olacak.
Evet.
Ee, kapağını açmazsanız tam servise başlarken size güzel bir sürprizimiz var.
Aa, kapalı geldi. Aa.
Kuş mu çıkacak?
Tüm Türkiye'yi günlerdir bahsettiğim sürprizle karşı karşıya getireceğiz.
Türkiye nefesini tuttu, bu anı bekliyordu.
Hadi
Türkiye hazır mısın?
Evet.
Hazır mıyız? Evet, kapalı geldi.
Hızıma bakın. Bak ben bu hızla salatayı nasıl yetiştiremeyim?
Açmıyormuşuz.
Hızıma bakın, hızıma.
Açmıyormuşuz özel sunumuyla.
hızınızı, salatanızı yaparken gösterseydiniz keşke.
Size özel size özel menüyle sunmak istiyorum. Şöyle. Buyurun.
Ay ay ay.
Evet, evet muhteşem. on bin dolarlık masaya bravo.
Ay ay ay. Onu al, onu al.
Harikasınız.
Yanmadınız değil mi? Onu al.
Böyle devam edin.
Bir şey var mı?
Yok. Zaten eksik bir menüyle böyle hatalar yaparsanız.
Hemen.
Yanmadınız değil mi?
Yok.
Şeyiniz yok değil mi?
Evet.
Sende bir şey var mı Orçun?
Hemen gelirim. Bu kadar kusur kadı kızında da olur.
Elini
Kesinlikle ben
Hemen geliyorum ben.
yıka.
katılmıyorum size. Şekil yap yapacağınıza sunumunuzu
Hemen.
O neydi o?
yapın lütfen.
Özel sunum.
Elektrik bugi geçti oradan.
O ne yani?
Ya ne
Bu özel sunumu ne
Elektrik fazla
alakası var?
ya bu ya?
geldi.
Yani masada ne alakası var şekil yani?
Ne alakası var böyle yapma? Şov yapmana ne gerek var?
Bismillahirrahmanirrahim başladık. İyi misiniz?
Sağlam bir ya. İyiyiz yani.
Heyecanlı Orçun Bey. O, bu olabilir.
Kendi eline de gelmediyse. O...
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Elektrik bugün de bir sorun oldu. Kusura bakmayın.
Evet yine başladık
Buyurun.
Gene oradan yaptın ama.
süslü cümlelere.
Evet.
Yani
Buyurun. Peki.
Tamam peki. Aradan yap servislerini, olur mu Orçuncuğum?
Tamam.
Yani bu tarafta Emrullah ve Gülsen Hanım'ın arasından, bu tarafta da Gize ve Rabia'nın arasında
Benim servis tabağım.
Şöyle.
yardımcı olalım ister misin?
Şöyle.
Şöyle yardımcı olalım Orçun'a. Evet.
Orçun Bey benim tabağım da gelirse ya da.
Şöyle buyurun.
E neyse tekrar artık yapacak bir şey yok.
Ha tamam.
Gene var kenarda, sileceğiz artık onu.
Ha yok yok şeyi unutmuş bunu.
Ne unutmuş?
Silmiştim onu. E, peçete getirebilirim.
Ha büyük taba olsun olsun olsun.
Ha olsun değil mi?
Ziyanı yok. Hafif kenarında bir taş var. Onu peçeteyle sil istersen bunu.
Yok kırık kırık.
Şu şurası
Zuhal Hanım, e,
Ha sıkıntı yok.
ya.
Orçun Bey gelmeden başıma bir kaza gelmeden ben kalkmak istiyorum.
Ya arkadaşlar sakin olun.
Lütfen şöyle buyurun.
Ben de korkuyorum inan.
Buyurun.
Orçun yani sağ selim bir evimize gidelim.
Tamam. İki elinle evet o süper.
Evet.
Tamam otur Emre.
Buyurun Emrullah Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bir tek Rabia ve seninki kaldı.
Sakın ha bakın. Çok önemli.
Açmıyoruz, açmıyoruz. Demin sen kendin açtın.
Önemli bir detay var.
Çok heyecanlıyım.
Şeydi düştük haydi. Ben de heyecan. I'm so excited.
Ya arkadaşlar yanlış anlamayın. Siyah beyaz televizyondan renkli televizyona geçtiğimiz zaman heyecan hatırlıyor musunuz bir geçiş? Öyle bir şey olabilir bugün.
Sen bu taraftan da.
Yani ilk defa programlar ilk defa korkmayın, sakin olun bakın.
Çok korkuyorum inan ki.
Ya. Yok sakin olun. Bak şu an.
Sen kendi çorbanı da getir.
Tamam.
Ah, yalnız güzel görünüyor değil mi? Sürprizi heyecan oldu biraz değil mi Gülsen?
Bakalım
Yani
İçiniz, içiniz gıvışlandı mı?
göreceğiz.
Benim içim gıvışlandı şu an.
Evet, korkuyorum böyle.
böyle kelle paça kokusu geliyor Zuhal Hanım.
Neyle karşılaşacağız? Korkuyorum inan.
Vallahi sen tadını biliyorsun.
Evet evet kelle paça kokusu geliyor şu anda da.
Kelle paça kokusu geliyor. Bakalım içine neler.
Pardon.
Bu mudur?
Kimse tolere etmedi dün.
Valla merakla bekliyorum. Ne çıkacak?
Şu an arkadaşlar
Hazırız.
<laughs> Zorladım.
bu çorbanın neden kapaklı geldiğini sormadınız, merak etmediniz. Ben söyleyeyim.
Ya sorduk.
O on bin dolarlık çorbanın en önemli şeyi neymiş biliyor musun?
Sen de açmayın.
Zenginler diyelim hani veya ücreti yerlerken üzerlerine örtü örtüp kokusu gitmesin diye. Çünkü bir yudumu bile belki bin dolar şeyi.
Kokusu. Koku çok önemli.
Kokusu tabii kokuyla birlikte birleşiyor.
Sanki bu da on bin dolarlık çorbaymış gibi muamele yapalım biz de.
Ha.
Evet ben şu an e, bunu yaşatacağımıza inanıyorum ve o, o, oradan esinlenerek getireceğim özel Recor kafesi yaptırdım ve Recor diyor annem bana.
Ö- örtü mü getireceğim? Ne kafesi?
Recor kafesi.
Ne kafesi?
Ne kafesi? Nasıl bir kafes?
Kokusu görecek şeffaf.
Kafe mi yoksa kafes mi?
Kafes, kafes, kafe.
Yani gördüğünüz zaman
He.
Evet, kafeye gidiyoruz buradan.
göreceksiniz.
Çorbalarımızı alıp bir kafeye gidiyoruz.
Heyecanlan Recor kafesi geliyor.
Geldi.
Ya bu nedir ya Allah aşkına ya.
Arkadaşlar.
Atilla, Kaan.
Yani
Merhaba.
Arkadaşlar.
<laughs> Lütfen. Ben bunu kafama istemiyorum.
Bunların içinde Levent.
ben e,
İstemiyorum.
Yani biz bunları kullanmak istemiyoruz zaten.
bu arada ben de istemiyorum. Zaten
Hayır.
Arkadaşlar. Abi şey arkadaşlar.
Hayır. Nasılsa usulü öyle. Ne demek
hayır
Usulü böyle arkadaşlar.
kullan?
Zuhal Hanım ben
Çadıra giriyoruz.
Böyle bir usul yok.
Zuhal Hanım kokusu ağır. Ben onun içine girersem bulanır da baygınlık geçiririm.
İki. Zaten önemli olan kokusu.
Hayır.
iki üç yüz. Ben.
Size de teşekkür ederiz. Çadıra giriyoruz.
Evet.
Ya Zuhal Hanım
Çadırı ee,
Recor kafesi.
gerçekten ben de yani
Siz tamamen şov
hadi
Aynen şova
ben
peşindesiniz.
getirin.
gelmişiz.
Ne yapılacaksa yapalım.
ya Zuhal
Sen bize göster.
Olay başka bir şey değil bence.
Haydi. Kapat.
hayır ben gerçekten denemek
Hepiniz girdik çadıra.
Sizden ricam aynı anda kapağı açıp aynı anda
Benimkini kim tutuyor? Kaan ha.
Yapıştı bana şey.
ya bu nedir Allah aşkına ya?
arkadaşlar sol elinizle sol elinizle destek
Nasıl oluyor? Allah'ım.
Düşüyor.
tutabilirsiniz bu şekilde. Evet, çok güzel.
Tamam, durdu zaten.
Şimdi arkadaşlar ama suya dikkat edin.
Ekibimiz dışarı çıkıyor. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Düşüyor bu arada.
Düşmez. Solla hafif tutun.
Bardaklara denk gelmesin.
Sol elinizle tutabilirsiniz. Sağ elimizde e, sonuçta kaşığımızı
Hadi
Benim kafama geçirdiler
kullanabilirsiniz.
ama ya.
zaten. Şu an hiçbir şekilde çık. Ben Ay ben özel yemek istiyorum.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Kusura bakmayın. Hiçbirinize muhatap olamayacağım.
Evet, açıyoruz.
Açıyoruz.
Kapağını koyduk.
Koyduk.
Evet, mis gibi.
Ya bu nedir
İçiyor muyuz?
Allah.
Allah aşkına ya?
Mis gibi.
Bu kadar mı ya?
Evet, kokusunu tadarak
Zuhal Hanım ben çıkarmak istiyorum.
İlginç. on bin dolarlık çorba.
önce ilk
Ben boğulmaya başladım.
Konuşmayın fazla.
ilk kokusunu alın.
Nerede bulduk da on bin dolarlık çorba?
Lütfen ben
İlk kokusunu
Bulmuşken iç.
çıkarmak istiyorum.
alalım.
Çıkarmak istiyorum. Boğuldum çünkü kokusu ağır geldi.
Hayır. Hayır.
Zuhal Hanım çok ağır geldi.
Ya Rabbim, bu nasıl bir tat?
Hayır. Hayır, çıkarmıyorsunuz.
Tadamıyorum şu anda çünkü
Lütfen, lütfen
Hayır, için.
tepemde.
rica ediyorum.
Bu arada birazdan tellaklarımız gelecek ve bize kese atacaklar. <laughs> Dışarısı otuz derece, evin içi altmışlı çadırlarla seksen hissediyor. Şu an hissedilen sıcaklık Beykoz'da seksen derece.
İnşallah torunlarınıza anlatacağınız bir anınız olacak. Böyle bu kadar pahalı çorba, böyle bir sunumla dünya televizyonlarında ilk belki de. Çuluktan tadın lütfen, lütfen.
Fazla içtik ya.
Zuhal Hanım, ben bu çorbayı iç içersem midem bulanır yani.
Ay ben içemiyorum. İçemiyorum. Ay, ay içtim ben.
İçeceksiniz, mecbursunuz.
Anam keşke göndermeseydi, anam da isteydi. Bu nasıl bir çorba?
İçtim.
Keşke Meral Hanım da çadıra sığ sığar mı? Ona da ayrı çadır.
Anamla biz vardık.
Evet, ben içtim, çıkarabilir miyim?
Ben
Ben de
Ben de içtim, çıkarmak istiyorum.
ben de içtim ya, bunu aldım.
Ben çadırı kaldırdım.
Ekibimiz gelebilir.
Evet,
Recor,
Takıldı.
teşekkür ederiz.
çok teşekkür ederiz Recor Kafesi.
Recor kafesi, evet, gelip alacaklar.
Çok teşekkürler. Ama şöyle.
Hadi geçmiş olsun herkese.
Oh, nasıl bak bir anda bir de oksijen geldi.
Bir anda evet.
Hayata küstüm.
Yani şu an yaşadığıma şükrediyorum.
Ay.
Gerçekten yaşadığıma şükrediyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Ne?
Oh, geçmiş olsun cümleten.
Şekil yapmaktan e,
Gerçekten. Ama
Aynen ya.
hatalı...
değişikti, hoştu bence.
Zuhal Hanım, şekil yapmaktan hatalı yaptığı ürünlerin belki yemeklerin e, telaffuz etmeye çalışıyor ama yemezler.
Tadını beğendiniz mi?
Amen aynen.
Gerçekten
Niye yedik,
Yani
yemezler.
niye yemezler?
Hayır.
çorba.
Gizli Hanım beğenmiş bak. Çünkü niye biliyor musunuz?
Heh.
Bir gözünüzdeki yüz elli bin çek kaybolmuş, normale dönmüş.
yetmiş beş yetmiş beş
Aynen.
yetmiş beş gözüküyor şu an.
kaldı.
Oynamaya devam edin. Çekin
Aynen.
Peki.
kendinize böyle süslü şeyler.
Bence enteresan bir şeydi. Seyircilerimizin de keyif aldığını düşünüyorum, umuyorum inşallah. Emeğine sağlık.
Ne demek?
Arkadaşlarımızın da emeğine sağlık. Bayağı bir iş varmış burada.
Bu ekip için.
Evet.